Selamlar dostlarım. Yeni bir Rust videosuna hoş geldiniz. Dostlarım, bildiğiniz üzere her gün akşam saat 6'da video atıyorum. Ciddi anlamda çok fazla emek veriyorum. Videolarım sayesinde biraz keyif alıyorsanız ve beni motive etmek istiyorsanız videolarıma like atarak ve kanala abone olarak çok fazla beni mutlu edersiniz ve ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür eder ve iyi seyirler dilerim. Tamam, öncelikle şu eşyaları bırakalım. Sonra şuradan malzemelerimizi alalım. Seçillerimiz yok mu? Ha, seçillerimiz. O zaman seçil basalım biraz daha. Şöyle şunu almadığımız bir şey. Halat. Sonra barut. Barutu bas full. Aynen. Bundan basabildiğimiz kadar basalım. 18. Yani yeterli değil. Ama olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Kese bas biraz. Tamam, 4 tane şey seçili bastık. Güzel, çok kötü değil. Gemi kardeş gelmiş. Bunları bırak buraya. Bunu da bırak. Bunu da bırak. Bunları da bırak. Şu an işime yaramazlar. Sonra 4 tane C4'ü al. Bunu al. 93 tane mermi al. Bir tane daha AK'miz vardı bizim. Onu alacağız. AK, AK nereye koyduk onu? Buraya falan mı koyduk? Buraya koymamışız. Buraya da koymamışız. Buraya da koymamışız. Nereye koyduk lan onu? Allah Allah. Ha, şurada. Bir tane daha susturucu basmıştık. Onu nereye koyduk? Burada. AK aldık. Biraz mermi almamız lazım. Mermi, mermi, mermi. 18 yetmez. Bir sandıkta bayağı vardı ya. Şurada mıydı? Ha. Tamam. Seni de bırakalım. AK body varmış burada. Seni buraya bırakalım. Şurada ne var? Şunlar ne? Aa, burada da AK'ler varmış. Tamam. Kalsın onlar. Bir tane roketimizi alalım. Hatta içini dolduralım. Hatta şunu kullanalım. Doldur abicim bunu. Tamam, bu kadar malzemeyle gidebiliriz bence. Bunu da alalım. Ne olur ne olmaz. Lazım olur. Tamam. Burayı remove diyelim. Dur abicim. Yanlış yeri kırdık lan. Hop hop. Adam şansına şuraya gelse ve beni kesse, hayır, evin tamamına sahip olacak. Neyse, hemen gidelim yardıralım bakalım. Aha, helikopter var. Gemiye gidiyor sanırım. %85,5 ihtimalle. Aynen, gemiye gidiyor. Biz de hemen yardıralım bakalım evimize. Tamamdır. Şuraya hemen gidelim abicim. Hangi malzemelerle başlasak bilemedim.
Dur. Hangi mermiyi doldurdun? Patlayıcı doldur. Tamam. Geldik mekana. Hani helikopterler büyük ihtimal oraya gidiyor. Yalnız çekelim. Bunu mu raidlesek önce, diğerini mi? Bence diğerini ya. 4C4'ü direkt atacağım. Olursa olsun. Hatta önce bunu, bunu. Önce bunu, önce bunu. Tamam. C4'ümüz zaten var. Her türlü oraya yetecek. Patlayıcı mermiyle hemen şurayı halledelim. Kaç kapı var acaba? Hadi. Ha, da güzel. Çok güzel. Silah falan da çıkarsa içeriden. Bu ne oğlum? Bayağı da malzeme varmış ha. Hiç bu kadar beklemiyordum. Şöyle bir kapı atalım. Tamam. Şurası var. Ve şunu alabiliriz. Oo, çok iyi. <laughs> Burada da ciddi. Yani aslında çok kötü değil. Hadi dostum. Biteceksin mi artık? Bitti. Dur, güzelmiş ya burası. Keşke daha önceden gelseymişim. Görmedim ki ama. Barut da 1K'ya yakın var. Aa, 1.5K burası verse 300 5K'ya yakın barut var. Şey, kükürt var pardon. Tamam, bunlar dursun burada. Burada başka silah var mı? Okay. Pompalı var mı? Alev makinesi var. Neyse, başka silah yok ama yapacak da bir şey yok. Tamam, böyle gidelim. Bunları geri koyalım. Tamam. Merdiven almadık ki biz yukarı nasıl? He, orada merdiven vardı gerçi. Gelecektim. Vardı orada. 4C4 direkt yollayacağım. Eğer ana base'i bulamazsak diğer yerleri de patlatırız. Bence tam bu köşede. 1 4. Atla abicim. Aha, alet dolabı tekte. 11K, 5K barut neredeyse. Oğlum tek orayı patlatmamız ve tekte bulmamız çok iyi. Şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika. Şöyle. EQ kapı falan varmış. İyi ki kapıdan girmemişim. Tamam. Bu da böyle bir metal yapalım. Tepeye erişemeyiz. Peki buraya herhangi bir malzeme atabilir miyiz? Tamam, öncelikle şu yatağı bir kıralım.
Tamam, şu alet dolabını da şuraya attık mı? Bu şimdikileri de oğlum taşlara bak lan. Şöyle atalım şuraya. Burada buraya. Bunu alalım. At. Buraya ver. Bunun tepesine çıkarız. Çok iyi. Buradan da çıkarız. Lan dur. Ha, ver. Şuraya da hop hop. Kapı ve kilit. Tamam, bunları da attık mı abicim? Çok iyi. Kaç dakika? 8 dakika 42 saniye sonra buradan yardırırız. Yani şimdilik şu malzemeleri taşıyalım. Bunu aldık. Bunu al. Bunu al. Bunlara gerek yok. Şu ikisini al. Şunu da al. Barutu da aldık. Tamam. Raidimiz bitti. <laughs> Bir kese falan yoktur değil mi? Bir bakalım. Gömmüştür diye. Şuraya da bir kilit koyalım unutmadan. Hop. Tamam. 9 dakikası falan var. O 9 dakika içinde biz diğer evdeki malzemeleri de alıp başka bir raid'e gidebiliriz. Buraya da bir yatak atalım. Hop. At şuraya. 9 dakika yaz hatta. Tamam. Şuradaki barutları, sülfürleri de alacağım. Eve gidip C4'leri basmaya devam edeceğim. Teknoloji çöpü falan var mı bilmiyorum ama aldıysa basarız. Burada var mı bakalım? At abicim. Hadi al bunu. Hiçbir işime yaramıyor ama at. At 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 at. At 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 at. At. Bunları biraz yiyelim. Tamam at. At burayı. At at at. At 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 at. At. At ve at. Tamam. Buradan şu şu şu. Şu. Birazcık koyalım da erimesin hep. Şu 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 şu. Şu ve şu. Hiçbir işime yaramaz ama. Hadi almayalım. Sonra home ev diyelim. Çok fazla gitmediğimiz için atamıyoruz. Biraz daha uzağa gidelim. Buraya da bir yatak atalım hatta. Sarı gitsin. Tam biraz yürüyelim. No problem. Tamam, şimdi home ev diyelim. Malzemelerimizi basalım. Gelelim. Şu karşıdaki kuleye doğru gideceğim. O kuleyi belki raidleyebiliriz. Bilmiyorum da. En azından bir bakarız. Tamam, buraya geldik. Şöyle bir öncelik bir boşaltalım üstümüzü. Gereksiz ne varsa gitsin. Sen de git. Sen de git. Yer kalmadı lan alet dolabında. Fırında yer varsa kardeşimiz de erit. Belki lazım olur. Sonra üzerini bir hemen yapalım. Şöyle. Sen git. Sen de buraya git.
6 tane C4 basabiliyoruz. 3 18 tane de mermi kalmış. Patlayıcı mermi. Bunun içinde var mı? Yok. At bunu. Bunları yan yana getir. Bir tane roketimiz var. Bunu at. 4 seçil. 50, 77 tane şey. Sonra burada patlayıcıya dair bir şey yok. 16 tane bundan var. 2 tane. Şöyle bir şey yapacağız. Kardeşimiz nerede? Almışız onu. Şunu ver. Şunu ver. Şunu ver. Şunu, şunu. Kumaş da aldık. Tamam. Kaynaklardan 100 tane al. Tamam. Favoriden C4 yazsak direkt buraya. C4. Aynen 5 tane basıyoruz. Çok iyi abicim. Tamam, sonra barutu fulleme devam. Barut biraz daha basalım. Kömür almamışız. 75 bin bir tanesini alalım. Barut kaç tane basabiliyoruz? 542 değil, 300 bas abicim sen. Hatta biraz daha C4 basabiliyor sanırım. Teknoloji çöpümüz var. Bir tane basabiliyormuşuz. He. C4 yazalım. Ne? Patlayıcı madde. Patlayıcı madde. Patlayıcı madde. Tam C4 basmayalım o zaman ya. Patlayıcı mermi ne kadar basabiliyoruz? 128. 46. Ne eksik? Barut. Barut biraz daha basabiliyoruz. Kükürt eksik. Onları da şuradan karşılarsak hala basabiliriz. Patlayıcı yazsak çıkar zaten. Favori diyelim. Buradan böyle çıkar. 78 daha bastık. Tamam. Neredeyse çoğu malzememizi harcadık. Bayağı da malzememiz oldu. Patlayıcı mermi aslında hız açısından çok iyi değil. Çünkü sürekli kırılıyor falan malzemeler. Buraya koy. 156 10. Bir 256 daha. 55 tane şey var. Şunlar var. 256'nın birini bırak ya. Onu da bırak. Tamam, bu kadar yeter. Burada bir AK daha olacak. Şu AK'leri bir onaralım. Bunları da onaralım. Buradan HQ ve odun ver. Yürü abicim. Koş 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 koş. Zamanı karşı yarışıyoruz. Bunu onar. Gel buraya. Bunu onar. Sen içine gir. Bunu da onar. Bunu da onar. Bunu da onarabiliyorsak. Eritilmiş metal. Ver abicim şuradan bir eritilmiş metal. Koş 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 koş. Onara almamışız lan. Ver abicim ver. 35.000 ver ya, ne olacak? Onar bunu da. Şimdiki susturucuyu da onaralım.
Tamam. Şunun mermisini yenileyelim. Ne varsa gitsin. AK'ler kalsın. Roketimiz, C4'ümüz, patlayıcılarımız. Tamamdır. Sonra merdiven. Merdiven önemli. 5 taneyi de alalım. Sonra remove diyelim şuraya. Remove diyelim. Demeyelim. Home E3 diyelim. Oraya bir tane küçük bir chest atmıştık. Yapı yapmıştık. Oraya uçuyoruz. Sonra bir yarı oto var. AK'ler umarım kırılmaz. Susturucu. Susturucu alsam mı acaba bir tane daha? Neyse almayalım hadi. Bu kadar malzeme yeterli olur. C4'ler zaten bir hayli fazla. Roketimiz de var. Oh oh oh. Hemen yardıralım abicim. Şunu alalım mı? Aa, şey yokmuş. 8x'i yokmuş. Olsaydı alırdım. Tamam. Hızlıdan şuraya bir gidelim. Bu dün de vardı. Bu garip bir ev ama. Bir bakalım. Bunker mı bu ev? Garaj kapısı falan var. Tarla yapmış. Girişi nerede buranın? Girişi yok ki. Ben mi göremiyorum girişini? Allah Allah. Girişi nerede oğlum burayın? Burası mı lan girişi? Burası giriş oğlum. Burada bir base var. Oraya gidelim mi? Merdivenden uçabiliriz aslında. Şey yoktur umarım ya. Taret falan. Beşten de bir şey. Böyle. Sakin. Buradan atlayalım. Hop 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 hop. Tamam. Girdik abicim içeri. Gitmedik diyelim bir daha. Tamam. Fullemiş olduk. Bunun ikisini de basalım. Gerek yok o kadar. Bandajımızı koyduk. Taret yoktur umarım. Bir bakalım bakalım. Buraya adam base yaptıysa, surlarla falan çevirdiyse item vardır burada. Bir de çok da zor bir base'e benzemiyor. Atla oğlum. Helal sana. Çekiç almamışız ya. Hop. Ama kit daily falan çekersek günlük yani. Oradan bir odun alabiliriz. Hatta direkt alacağım. Taş. Bunları atarız.
Hatta kumaşın birini alıp şuraya yatak mı atsaydık acaba? Neyse kalsın. EQ kapı mı diye bakacağım da. Baktırtmıyor ki. Bakamadık. Yo değil. Ne abicim? Çok dandik bir ev galiba bu ya. Garip yani. Dandikten ziyade. Bence biz patlayıcı mermiyle yardıralım buraya. Dur abicim. Aa, yukarıda bir delik var. O ne? Yani çık işte ya. Ne uğraştırdın be kardeşim. Bunu yamuk attık diye olanlara bak. Hadi. Hadi. Aferin. Açık lan. Helal lan sana girdim. Boş. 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 Bence buna buradan girilir. Yani C4 at. Seçil at. Oy, hiç bu kadar yüksekte olduğumu hatırlamıyorum ya. Çok nadir. Tamam. Patladı. Burada var bir şey. Burada boş. Bakalım. Şaşırmadım boş olmasına. Patlayıcı mermi de sıkalım. Sonra devam. Tamam. Bas. Döndü ya seçil. Gelen olmaz umarım ya. Oy. Ev sallandı lan. Lan. Boş. Ölmeyelim. Oy. Fena vurdu. Patlayıcı mermi sıkacağız. Fazla sık. Nasıl atlama lan? Shotgun trap falan olsa var ya yanmıştık. Alet dolabını bu kadar kolay bulacağımızı hiç düşünmemiştim. Shotgun falan varsa o yüzden kırdım ve atlamadım hemen. Bana vurmasın diye. Şuraya bakalım. Bomboş. Sandıkları nerede bu evin? Bunlar arkasında. Kırmaya devam etmeyeceğim çünkü alet dolabını aldık. Remove'la alabileceğiz kaç? 9 dakika. Bu 9 dakika bitene kadar ben diğer eve gideceğim. Böyle bir şey yapacağız. Buraya bir sandık açacağız. Ulan kumaşları atmasaydık buraya da bir yatak atardık ya. Home at ev 2 diyebilir miyiz? Home remove ev 2 diyelim.
Yani 9 dakika sonra çekebiliyoruz. Neyse şöyle bir şey yapacağız. Bunları bırak abicim buraya. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur. Bu malzemeleri bırakıyorum ama tekrardan gelirim buraya ben. Alet dolabı bende. İnşallah gelen olmaz eve. Gelen olursa yandık. Kill çektik. Hemen orada 9 dakikaya doğalım. 9 dakika yazmıştık. Aynen 9 dakikada doğ abicim. Removo gelmiştir bunun. Yukarıdan başlayalım. Alet dolabı falan oradaydı. Hop. Remove diyelim. Kır abicim. Kır. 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 Bir kapı mı varmış lan? Bir iki kapı falan varmış ha. Bunu da kır. Bunu da kır. Ne varsa kırdık. Meydanda bir şey kalmasın. Tamam, ev bizim. Öncelikle şu kardeşimizi bir kafasına vuralım. Hatta silahını alalım. Silahını da vuralım. Ne ismi? Muhammed Ez 555. Türk mü acaba? Türkse kardeşim kusura bakma. Gereksiz eşyalar. Gereksiz. Şundan bir yatak basalım. Geri kalanı gereksiz gibi. Şunu alalım bir de. Lan dur ya. Şırınga. Ye bir abicim biraz şunu. Tamam, at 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 at. Tamam. Dat. Kalsın. Sonra fırınlara bakalım. HQ erimiş. Boş. Odun var. Odun da alalım hadi birleşsin. Şuna bakalım. Boş. Yatağı var. Yarı otolar falan filan. Bu kadar basmış kardeşimiz. Önlerini boşaltayım. At at. Oo, 32 tane de patlayıcı mermi varmış. Çok iyi. Yani direkt alet dolabının olması çok iyi abicim ya. İkidir öyle yapıyoruz bak. Çok kolay ve rahat, hızlıca bitiyor seri raidler. Ve server modlu olduğu için direkt şey yapabiliyoruz. Remove çekip evleri silebiliyoruz. O bayağı iyi. Burada mermilerden başka bir şey yok. Burada yarı otolar var. Ama bunları da boşaltmayacağım ya. O kadar da aç göz olmayalım. At at at. Zaten işe yaramıyor bunlar. Ama geri kalanlar da kalsın. Şuna bakalım. 500 şundan var. Şu var. Oo, şu güzel. Ben değil. O 13 tane seçil. Çok iyi. Bu kardeşimiz de iyi kasmış ya. Şunu da alalım. Odun birleşiyor diye aldım. Tamam. Yani bunlar da işime yarar aslında ama server birazdan wipe yiyecek. O yüzden gerek yok. Burada da bir şey yok gibi. Burada bir yatak daha var. Şunu da kıralım. Kıracak bir şey var mı? Ne?
Aha da server wipe yedi. Ulan ya, diğer evdeki malzemelere bakamadık. Wipe yedi galiba, bakayım. Aynen saat 2 olmuş. Saati gelmiş. Neyse dostlar. Bütün serimizi, oynadığım seriyi sizle paylaştım. Server'ın wipe yemesine de şahit oldunuz. Başlayacağımda da sıfırdan başlarım büyük ihtimal. Bakalım BB falan wipe yiyecek mi yoksa sadece harita mı yiyecek? Tahminim sadece harita yiyecek. BP'leri hala öğreniyor olmuş olacağız. Yeni bölüme kadar kendinize çok iyi dikkat edin. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.